Ve abimle birlikte bir top oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ve çok güzel arkadaşlar. Bakın. Baya. Yeah. Geldin mi? Burada da koydum. Yusuf! Ne zaman geleceksin? Neredesin? Geri gel. Bak şimdi en yukarı çıkalım, en yukarıdan atlayalım. Uya! En yukarı çık, oradan atlayalım. Oradan yapalım, tamam mı? Bir tane daha yukarı. Şimdi ne yapalım? Atlayalım. Bu da mavi, koyu mavi. Koyu maviye gel. Çok eğlenceli ya. Aa! Aa! <laughs> Çok güzel. Kesinlikle. Aa! Ben düşmedim hala. Aa! Bir dakika, ben daha gelmedi bu. <laughs> Bekle beni en yukarıda. Oy! Hey! Arkadaşlar çabuk çıkalım şuradan. Arkadaşlar siz oynayın. Arkadaşlar oynayın oynayın. Çok güzel. Aa! Ya çıkamıyor şuradan. Aa! Geliyorum şu an. Geldim. Göster. Ha bu. Hadi ittim seni. Hadi. Aa, gel çabuk. E ne oldu? Aa! Hey! Hey! Vay! Yeah. Tamam. Ben gelemiyorum şu an.
Geldim. Geliyorum. Çık en üst kata. Açık gri mi? Hangisi? Açık gri yazıyor. Uçtuk ama biz. Ana. Yusuf gidiyor değil mi? Açık griden. Aa! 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 Gene en üst, en üst kata. Ne? Tamam. Okey. O zaman gelmeye çalışıyorum ben. Ya bu ne? Çıkılmıyor yukarı. Geliyorum Yusuf. Sen bir kere kay. Sen bir kere kay. Sen bir kere kayana kadar ben gelmiş olurum. Aa! Yeter ya, yukarı çık artık. Ya çıksana yok. Tamam da benim telefon çıkmıyor. He, çıkıyor. He. Tamam. Hangisinden? Mordan gidelim. Buradayım. Üste çıkmışım. O. Ya. Ha, mordan. Mora. Aa. Hadi gel. Geliyorsun değil mi? Çok keyifli. Aa! Uçtum lan. Basket potasına girdim. Ay.
Yok. En üst katının bir altı var ya, ondan bir alt. Ya da en üst katın bir altı. Hepsini kayalım ondan. He işte. Ya bir çıksana yukarı. Ya ben çıkamıyorum buradan. Of. Sen bir kere kay sonra yukarı geri çık. Bir kere kay sen. Çünkü bu gitmiyor yukarı. Ya gitsene şu tarafa. Ya gıcık şey. Geldim sonunda ya. Yukarı. Yukarı. Gel buradaki maviden kayalım. Ya çok keyifli. Mavi çok güzel. Uçtum ben. Geliyorum geliyorum. Telefon uçtu ya. Sen de kay. Yine aynı yerde mi? En aşağıdayım. Yukarı çıkmaya çalışıyorum. Geldim. Yukarı. Yukarı. Neredesin? Ha gel. Maviden mi? Hadi ben geliyorum. Aa! <laughs> Yusuf geliyorum hemen arkanda.
Evet ya, çok gıcık o. Ben de diyorum Yusuf nereye gitti? Aa, çok keyifliymiş. Keşke gelseydim. Hadi yukarı çık. Ben bir daha kaydım. Yine aynı yere git, tamam mı? Yine maviden kayacağız çünkü. Sen mavide yoldan çıktın ya, maviye bin. Çok keyifli. Bedavaya kaydırağa bindik. Tamam. Gıcık. Vay. Uy, kafamı çarptım. Gıcık. Arkadaşlar süt çıkıyor ya. Temizleyeceğim şimdi. Nasıl?